Merhaba arkadaşlar, tamamen oyun hamurundan yaptığım aynı adlı çizgi filmden Victor ve Valentino sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Valentino ile başladık. O Victor'ın üvey kardeşi. Bu çizgi dizide iki kardeşin maceralarını izliyoruz. Küçük ve gizemli bir kasabada büyük annelerinin evi var ve orada yaz tatilini geçiriyorlar. Valentino fotoğraf çekmeyi çok seviyor ama spor yapmakla arası pek iyi değil. İşte ağzı. Biraz dağınık görünen kahverengi saçları var. En büyük hobisi koleksiyon yapmak. Örneğin eski bozuk paraları biriktiriyor. Sizin böyle bir hobiniz var mı? Küçük aksiyon figürlerini ya da minik arabaları biriktirmek çok zevkli olabilir. Valentino hakkında yeterince konuştum. Şimdi sıra Victor'da. Victor, Valentino'ya göre birazcık daha zayıf ve kısa. Heyecanlı bir yapısı var. Oyun oynamayı çok seviyor, özellikle de futbola meraklı. Onu siyah saçları ve dişlerinin arasındaki boşluktan kolayca tanıyabilirsiniz. Victor çabuk sıkılan bir çocuk, belki o yüzden de biraz yaramaz. Dışarıya karşı pek belli etmeseler de Victor ve Valentino birbirlerine oldukça düşkünler. Birlikte pek çok heyecan verici maceraya atılıyorlar. Saçını alayım. Şimdi yumurtanın içindekileri görme zamanı. Yumurtam tamamen soyuldu. Bir genç titanlar kutusuyla başlayalım. Bu harika, işte Robin. O titanların lideri. Gözleri de gizemli maskesinin ardında saklı. İşte bir Minecraft kutusu.
Şanslıyız. Az çıkan bir maymun kral figürü çıktı. Sanırım Minecraft oyuncuları onu daha iyi tanıyordur. Bir Fortnite paketi açacağım. Bu oyundan Carbide. Oyunda oldukça efsanevi bir karakter. Küçük olmasına rağmen her detayını yapmışlar. Sıradaki sürprizim bir Hot Wheels kamyonu. Bu canavar kamyonların tekerlekleri de çok büyük. Genellikle de işte böyle renkli ve desenli oluyorlar. Kamyonumuz yarışa hazır görünüyor. Ne dersiniz? Park edelim. Son bir Brawl Stars sürprizim var. Bu mavi karakter de kim? Galiba adı Spike'tı. Yanılıyor olabilirim. Brawl Stars hayranları benden çok daha iyi bilir. Biraz ilginç görünüyor, değil mi? Evet arkadaşlar, yumurtadan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.